Bir sabah güneş pırıl pırıl parlıyordu. Elçin bembeyaz prenses elbisesini giydi ve çiçeklerle dolu ormanda dolaşmaya çıktı. "Hadi bakalım, bugün acaba kimlerle tanışacağım?" diye düşünerek kuşların cıvıltısını dinledi. Çiçeklerin arasında kelebekler uçuşuyordu. Elçin yürümeye devam ederken minik bir kuş uçup yanına geldi. Kuş, "Merhaba Elçin, sen de sihirli ormanın sırrını öğrenmek ister misin?" dedi. Elçin heyecanla, "Sihirli bir sır mı? Tabii ki isterim," diye cevap verdi. "Öyleyse benimle gel. Ama dikkat et. Bu sır bir kalpte saklıdır. Sevgi ve cesaret gerektirir," dedi kuş. Kuşun peşinden giden Elçin, ışıl ışıl parlayan minik perilerle dolu bir açıklığa geldi. Periler gülerek etrafında uçuyorlardı. "Merhaba Elçin, ormanımıza hoş geldin," dediler. Elçin, "Merhaba, sihirli sırrınız nedir?" diye sordu. Periler, "Sihirli sır, ormanın gücünü keşfetmek için cesaret ve sevgiyle yol alman gerektiren bir şeydir," dediler. Periler, Elçin'e bir uğur böceği gösterdiler. Uğur böceği, "Sihirli sırrı öğrenmek için gökkuşağını görmek gerekir. Ama gökkuşağını sadece kalpten inanarak görebilirsin," dedi. Elçin, "Gökkuşağını görmeye inanırsam gerçekten görebilir miyim?" diye sordu. "Tabii ki," dedi Uğur böceği ve uçup gitmeden önce "Yavru hayvan dostlarımızla da tanışacaksın," diye ekledi. Elçin yoluna devam ederken bir grup yavru kedi ve köpekle karşılaştı. Hepsi çok sevimliydi ve Elçin'i görünce neşeyle kuyruğunu sallamaya başladılar. "Merhaba küçük dostlar, siz de mi gökkuşağını arıyorsunuz?" diye sordu Elçin. Kediler mırıldanırken köpekler başlarını salladılar. Hepsi Elçin'in peşine takıldı. Elçin ve hayvanlar rengarenk çiçeklerin ve sihirli meyvelerin olduğu bir bahçeye geldiler. Bahçede minik periler uçuyor ve herkes çok mutlu görünüyordu. Periler, "Bu bahçe ormanın sihrinin kalbidir. Eğer biraz meyve yersen sırrı anlamaya bir adım daha yaklaşabilirsin," dediler. Elçin, "Bu meyveler harika görünüyor," dedi ve bir tane denemek için eline aldı. Elçin meyveyi ısırdığı anda içinde bir sıcaklık hissetti. "Bu çok lezzetli," dedi ve birden çevresindeki her şey daha parlak görünmeye başladı. Periler, "Bu meyveler sadece bizi doyurmakla kalmaz, sihri de güçlendirir," dediler. Yavru hayvanlar da meyvelerden yerken enerjik bir şekilde koşmaya başladılar. Bahçede herkes sihirli meyveler yerken gökyüzünde renkli bir ışık belirlemeye başladı. "Gökkuşağı gerçekten ortaya çıktı," diye bağırdı Elçin. Periler gülümsedi. "Gökkuşağı, sevgi, cesaret ve inanışla görünür. Bugün hepsini içinde taşıdın," dediler.
Gökkuşağı tamamlandığında herkes altına toplanıp dans etmeye başladı. "Gökkuşağının altında dilek tutabilirsin," dedi bir peri. Elçin gözlerini kapatıp içinden "Bu an sonsuza kadar sürsün," diye düşündü. Güneş batmaya başlarken periler, "Artık ayrılma zamanı Elçin. Ama unutma, sihir kalbindeki sevgidedir," dediler. Elçin periler ve hayvanlara sarıldı. "Sizi hiç unutmayacağım," dedi. Elçin eve dönerken yol boyunca gökkuşağını düşünüyordu. Kalbinde bir mutluluk vardı. Annesi kapıda onu karşıladı. "Ne kadar güzel bir gün geçirmişsin," dedi. Elçin, "Bugün ormanda gerçek bir sihir vardı," diye gülümsedi. O günden sonra Elçin her gökkuşağını gördüğünde ormanda yaşadığı o sihirli anları hatırladı. Ve o anlar kalbinde hep ışıl ışıl parlamaya devam etti. Bu